Tabii AK, AK Parti e, sağlık alanına özellikle seçim dönemlerinde çok ciddi propagandasını yürütüyor. Biz de bir karşı propagandasını yürütüyoruz. Hem sağlık emekçilerinin sağlığı kapsamında da hem de halkın sağlığı kapsamında. Biz e, şehir hastanelerini genelde kamu özel ortaklığı vurgusuyla değerlendiriyoruz. Biz hastanelerin yenilenmesi, e, vatandaşların e, daha iyi hastanelerde hizmet almasına karşı değiliz. Bizim karşı olduğumuz şey e, kamu özel ortaklığıyla yapılan şehir hastanelerinin finansman yöntemine. Bu finansman yöntemi nedeniyle e, sağlık emekçilerin sağlığı riske atılırken halkın da sağlık hakkı gasp ediliyor açıkçası. Bir nevi halkın sağlığına ayrılması gereken, ilaca ayrılması gereken, tedaviye ayrılması gereken bütçeler belli başlı müteahhitlere kamu özel ortaklığı adı altında kira bedeli, hizmet bedeli adı altında peşkeş çekiliyor. Bizim karşı olduğumuz temel argüman bu. Türkiye'de zaten Kamuya, kamuya ait dokuz yüzün üzerinde hastane var, kamu hastanesi var. Yani vatandaşın e, sorun yaşadığı şey hastaneye erişim değil, hastanedeki üretilen sağlık hizmetine erişim sıkıntısı yaşıyor. Nitekim de özellikle hekim göçü, sağlık emekçisi göçü nedeniyle randevu alamıyor. Yani bugün e, bir şehir hastanesi açıyorsunuz ama peşinde e, onlarca kamu hastanesini kapatıyorsunuz. Yani bizim Bilkent Şehir Hastanesi açılmasıyla birlikte altı tane kamu hastanemiz kapatıldı ve oradaki personeller Bilkent Şehir Hastanesi'ne geçti. Yine Etlik Şehir Hastanesi'nin açılmasıyla birlikte özellikle seçim dönemine denk gelmesi nedeniyle bakanlık kapatmadı ama yavaş yavaş kapatmayı tercih etti. Beş kamu hastanesinin kapatılması söz konusu. Bir nevi bu kamu hastanelerindeki sağlık emekçilerinin ekipmanlarını açılan şehir hastanesine kaydırıyorsunuz. Dolayısıyla kamu içerisinde bir e, kapasite artımına gitmiyorsunuz, kapasitenin dağılımına gidiyorsunuz. Yani mevcut hastanesi, hastanenin kapasitesini daraltıyorsunuz, şehir hastanesinin kapasitesini genişletiyorsunuz. Dolayısıyla e, halk için A hastanesinden ya da B hastanesinden hizmet alması önemli değil, o hizmete erişmesi önemli. Bu hastaneleri açarak halkın daha fazla kapasite almasını genişletmediğiniz için de yeniden halkın sağlık hizmetlerine erişim konusundaki yaşadığı sorun devam ediyor maalesef. Yani en fazla erişimin yaşandığı hasta illerden bir tanesi de Ankara. Ankara'da iki tane e, şehir hastanesi var ve sekiz bin yatak üzerinde kapasitesi var. Yine de halkın hala Ankara için sağlığa erişim sıkıntısı devam ediyor. Şimdi hani bizim genel itibariyle vurgumuz kamu özel ortaklığıyla açılacak şehir hastanelerinin açılmasına engel olunması ve bu şehir hastanelerinin açılmasıyla birlikte kamu hastanelerinin kapatılmaması üzerinden bir çalışma yürütüyoruz. Ciddi anlamda sağlık içerisinde yük oluşmuş durumda, yani mevcut halde yük oluşmuş durumdayken bu kapasiteyi arttırarak aslında hem bütçedeki hem de sağlıktaki yükü arttırmış oluyorsunuz. Yani baktığımızda bugün itibariyle on beş tane e, kamu özel ortaklığıyla açılan şehir hastanesi var ve dokuz yüz otuz üzerinde de kamu hastanesi var. Bu on beş şehir hastanesinin toplam yatak kapasitesi yirmi üç binin üzerinde. Hemen hemen kamu kaynaklarının yüzde on dördünü özel sektör gibi e, Bazı yüklenicilere peşkeş çekmiş oluyorsunuz. Yani kamu içerisinde özel yaratmış oluyorsunuz, özel sektör yaratmış oluyorsunuz. Sadece Türkiye'de beş yüz altmış tane özel hastane var ve bunların yatak kapasitesi elli dört bin. Ama bakıyorsunuz öbür tarafta on beş tane şehir hastanesi bu özel sektörün yatak kapasitesinin yüzde ellisine yakın yatak kapasitesine sahip. Yani bir nevi bir özel sektör var, bir de kamu içerisinde özel sektör var. Ve bu özel kamu içerisindeki özel sektörden hizmet alırken, alırken bir bedel ödüyorsunuz. Yani iki bin yirmi üç bütçesi içerisindeki aktarılan para yaklaşık kırk yedi milyar T L, ciddi anlamda yük oluşmuş durumda. Yani vatandaşlarımız evet konforlu ortamlarda hizmet alıyor şehir hastanelerinde. Evet, hasta odaları çok ferah. Evet, halk gittiğinde temiz ortamda hizmet alabiliyor ama gerçekten bu aldığı hizmetin karşılığında şöyle bir bedel ödüyor. İlaçlara daha fazla katılım payı ödüyor. Ödeme kapsamından çıkartılan ilaçlar oluyor. Daha az hekim istihdamı söz konusu oluyor. Çünkü sağlık emeğine gerekli ücreti ödemiyorsunuz. Hekim göçüne neden oluyor. Hemşire göçüne neden oluyor. Yine baktığınızda tedavi kapsamından çıkan birçok tedavi var. Bugün S M A hastalarının tedavileri söz konusu. Bugün kanser hastalarının ilaca erişimi söz konusu. Yine organ nakli yapan hastaların ilaca erişim sıkıntısı var ve ödeme kapsamından çıkartılıyor bu ilaçlar. Bunun temel nedeni bütçe yetersizliği. Bütçe yetersizliğinin de temel nedeni bütçede hortumların hortumlanması, şehir hastanesi üzerinden hortumlanması. Bütçeye baktığımızda mesela iki bin yirmi üç bütçesine baktığımızda Sağlık Bakanlığı'na ayrılan bütçenin yüzde on altısı sadece şehir hastanelerine, yani on beş tane şehir hastanesine ayrılmış durumda. Düşünün, dokuz yüzün üzerinde kamu hastanesi var Sağlık Bakanlığı'nın. Binlerce A S M birimi var yine. E, koruyucu sağlık hizmetlerine yönelik çok geniş bir hizmet sunumu var ama bu topyekun bu, bu kurumlara ayırdığınız bütçenin sadece yüzde on altısını şehir hastanesine ayrılıyorsunuz. Dolayısıyla hizmetin niteliğini etkiliyor. Yerlerden biz bir kere bu hastanelerin yapımına niye vazgeçilmesi gerektiğini ifade ederken şunu da vurguluyoruz. Yani bu hastaneler devasa hastaneler. Evet, nitelik olarak halkın nitelikli hizmet olmasa da refah içerisinde hizmet aldığı hastaneler ama ciddi anlamda da sağlığa erişime engelliyor. Nasıl sağlığa erişimi engelliyor? Bugün sağlık emeği göçü sadece Türkiye değil, dünya içerisinde de ciddi sorun. Bazı ülkelerin sağlık sistemi sağlık emeğinin göçü nedeniyle çökme noktasına gelmiş durumda. Bugün sağlık emekçilerine nitelikli hizmet sunacak yerler hazırlamazsak, nitelikli bir ücret vermezsek, geçim sıkıntıları artarsa, eğitim sorunu artarsa sağlık emekçileri ülkeyi terk etmeyi tercih ediyor. Bugün sağlık emekçilerine veremediğiniz bu ortamın temel nedeni de bütçe yetersizliği. Sağlık emekçilerine, hekimlere veremediniz. Bu bütçeyi maalesef üç beş yandaş müteahhite şehir hastaneleri kapsamında peşkeş çekiyorsunuz. Bugün sağlığın temel sorunu da bu.
Biz şunu da vurguluyoruz, yani her zaman için şunu diyoruz, yani sağlık hizmetleri hastane kapısında karşılanamaz. Yani bugün sağlık hizmetini siz halkın barınma imkanında, yediğinde, içtiğinde, iş olanaklarında, beslenme olanaklarında sağlarsanız bir anlam ifade ediyor. Yoksa bugün meyvesini tüketemeyen, tüketemeyen, etini yiyemeyen, sütünü içemeyen çocukların olduğu bir ülkede ya da barınma sorununun ciddi anlamda risk oluşturduğu bir ülkede sağlık hizmetini ne yaparsanız yapın, ne kadar genişletirseniz genişletin, halkın sağlık hizmetine ihtiyacını karşılamanız mümkün değil. Bugün Türkiye'de onun üzerine, yani kişi başına hekime başvuru onun üzerine çıkmış durumda. Yani bugün gelişmiş ülkelere hemen hemen eşit durumda. Ama baktığımızda bunun temel nedeninin işte koruyucu sağlık hizmetlerine yönelik talep değil, aslında tedavi edici hizmetlere yönelik talep olduğunu görebiliriz. Aslında bu ülkemiz için kanayan bir yara ve yani utanılan, utanılması gereken bir gösterge. Çünkü siz halkınıza sağlıklı beslenme, sağlıklı barınma, sağlıklı iş olanağı sağlamadığınız için daha fazla hastalanıyor, daha fazla tedaviye ihtiyaç duyuyor, duyuyor. Dediğimiz gibi yani hükümetten beklentimiz şu. Evet, hükümet ülkeye yabancı kaynağın giriş, girişi anlamında kamu özel ortaklığı projelerini önemli görse de bu giren paranın bir de çıkışı var. Yani ödediğiniz bütçeyle ödediğiniz kaynaklarınız var. Yani hemen hemen bütçe içerisinde baktığınızda evet bugün kırk altı milyar ama yıllar içerisinde devasa artışları söz konusu şehir hastanelerine ödemelerin. Yani ilk başladığı dönemden bu yana ciddi bir kaynak aktarılmış durumda. Bu kaynağı gö- gözeterek bu kaynağın aslında hem mevcut hastanelerin yenilenmesi hem de sağlık emekçilerinin hem ücretlerine hem de yetiştirilmesine harcanabilirdi ve daha nitelikli, daha istendik durumdaki bir sağlık hizmetini sunabilirdik. Dediğimiz gibi M H R S açılmasının ya da M H R S kapasitesinin genişletilmesinin temel sorunu hastane eksiğimiz değil, personel eksiğimiz, ekipman eksiğimiz. Şehir hastaneleri personel eksiğini, ekipman eksiğini gidermiyor. Yeni bir bina açıyor. Kaldı ki mevcut kamu hastanelerini kapatıyor. Biz eğer bakanlık gerçek anlamda M H R S'yi, sağlığa erişimi sorunlu gördü, görüyorsa bunun için yapması gereken bir, iki adım var. Öncelikle mevcut kapa-, kamu hastanelerini kapatmaktan vazgeçmesi, kapasitelerin daraltılmasından vazgeçmesi. İkincisi de sağlık emeğinin hem ücretlendirilmesine hem de yetiştirilmesine yönelik sorunları çözmesi gerektiğini ifade ediyoruz.